Erzurum'daki Çifte Minareli Medrese, Anadolu'nun önemli tarihi yapılarından biridir. 13. yüzyılın sonlarına doğru Selçuklu Sultanı 1. Alaeddin Keykubat zamanında inşa edilmiştir. Anadolu'nun medrese mimarisi içinde önemli bir yere sahiptir ve dönemin özelliklerini yansıtan nadir kompozisyonlardan biridir. Medrese adını iki yüksek minaresinden alır ve bu minareler oldukça dikkat çekicidir. Taş işçiliği ve geometrik süslemelerle bezeli olan yapı Selçuklu dönemi mimarisinin özelliklerini taşır. Ana avlu etrafındaki yer alan odalar, öğrencilerin barınması ve ders çalışması için kullanılırdı. İç mekanda ise zaman içinde çeşitli onarımlar ve düzenlemeler yapılmıştır. Medrese, geçmişte eğitim merkezi olarak kullanılmıştır. Günümüzde tarihi değeri ve mimarisiyle kültürel bir miras olarak varlığını sürdürmektedir. Erzurum'un bir döneme tanıklık eden bu yapısı, tarihi ve mimari açıdan önemli bir cazibe merkezidir.